2 Samuel 17. Bölüm. Ahitofel Avşalom'a şöyle dedi: İzin ver de 12.000 kişi seçeyim, bu gece kalkıp Davut'un peşine düşeyim. Davut yorgun ve güçsüzken ona saldırıp gözünü korkutayım. Yanındakilerinin hepsi kaçacaktır. Ben de yalnız Kral Davut'u öldürürüm. Sonra bütün halkı sana geri getiririm. Halkın dönmesi öldürmek istediğin adamın ölümüne bağlıdır. Böylece halk da esenlikle olur. Bu öğüt Avşalom'u ve İsrail ileri gelenlerini hoşnut etti. Avşalom, Arklı Huşay'ı çağırın, neler söyleyeceğini duyalım dedi. Huşay gelince Avşalom, Ahitofel bu öğüdü verdi dedi. Onun öğüdüne uyalım mı yoksa sen öğüt ver. Huşay Avşalom'a, bu kez Ahitofel'in verdiği öğüt iyi değil dedi. Baban Davut'la adamlarının güçlü savaşçılar olduklarını biliyorsun. Kırda yavrularından yoksun bırakılmış bir ayı gibi öfkeliler. Baban deyimli bir savaşçıdır. Geceyi askerlerle geçirmez. Şu anda ya bir mağarada ya da bir başka yerde gizlenmiştir. Davut askerlerine karşı ilk saldırıyı yapınca bunu her duyan Avşalom'u destekleyenler arasında kırım var diyecek. O zaman aslan yürekli yiğitler bile korkuya kapılacak. Çünkü bütün İsrailler babanın güçlü, yanındakilerinin de yiğit olduğunu bilir. Onun için sana öğüdüm şu: Dan'dan Beerşeva'ya kadar kıyıların kumu kadar olan İsrailler çevrene toplansın. Sen de savaşa katıl. O zaman gizlendiği yerlerden birinde Davut'un üstüne yürürüz. Yeryüzüne düşen çiğ gibi üzerine gideriz. Onu da yanındakilerin hiçbirini de yaşatmayız. Eğer bir kente çekilirse, İsrailler o kente halatlar getirir. Tek bir taş kalmayıncaya dek kenti vadiye indiririz. Avşalom'la İsrailler, Arklı Husay'ın öğüdü Ahitofel'in öğüdünden daha iyi dediler. Çünkü Rab Avşalom'u yıkıma uğratmak için Ahitofel'in iyi öğüdünü boşa çıkartmayı tasarlamıştı. Huşay kahin Sadok'la kahin Aviyatar'a şöyle dedi: Ahitofel Avşalom'a ve İsrail'in ileri gelenlerine böyle öğüt verdi. Bense şöyle öğüt verdim. Şimdi siz Davut'a hemen şu haberi gönderin. Geceyi kırdaki ırmağın sığ yerinde geçirme, duraksamadan karşı yakaya geç. Yoksa kral da yanındakilerinin tümü de yok olabilir. Bu sırada Yonatan'la Ahimaas, Ein Rogel'de kalıyorlardı. Bir hizmetçi kız gidip onlara olup bitenleri haber veriyor. Onlar da gidip duyduklarını Kral Davut'a bildiriyorlardı. Çünkü kendileri kente girerken görünmeyi göze alamıyorlardı. Ama bir genç onları görüp Avşalom'a bildirdi. Bunun üzerine Yonatan'la Ahimaas hemen oradan ayrılıp Bahurim'de bir adamın evine gittiler.
Evin avlusunda bir kuyu vardı. Yonatan'la Ahimas kuyuya indiler. Adamın karısı bir örtü alıp kuyunun ağzına serdi. Bir şey belli olmasın diye örtünün üstüne başak yaydı. Avşalom'un görevlileri eve kadının yanına varınca, Ahimas'la Yonatan nerede diye sordular. Kadın, ırmağın karşı yakasına geçtiler diye yanıtladı. Avşalom'un görevlileri onları aramaya gittiler. Bulamayınca Yeruşalim'e döndüler. Adamlar gittikten sonra Ahimas'la Yonatan kuyudan çıktılar ve olup bitenleri bildirmek üzere Kral Davut'a gittiler. Ona, haydi hemen ırmağa geçin dediler. Çünkü Ahitofel size karşı böyle öğüt verdi. Bunun üzerine Davut'la yanındaki bütün halk Şeria ırmağını çabucacık geçti. Şafak söktüğünde Şeria ırmağını geçmeyen bir kişi bile kalmamıştı. Ahitofel verdiği öğüde uyulmadığını görünce eşeğine palan vurdu. Yola koyulup kentine, evine döndü. İşlerini düzene koyduktan sonra kendisini astı. Ölüsünü babasının mezarına gömdüler. Davut Mahanim'e vardığı sırada Avşalom'la yanındaki İsrail askerleri Şeria ırmağını geçtiler. Avşalom, Yoav'ın yerine Amasya'yı ordu komutanı atamıştı. Amasa, Yitra adında bir İsrail'inin oğluydu. Annesi Nahaş'ın kızı Avigail'di. Yoav'ın annesi Seruya'nın kız kardeşiydi. Avşalom'la İsrailliler Gilat bölgesinde ordugah kurdular. Davut Mahanaim'e vardığında Ammonlular Rabba kentinden Nahaş oğlu Şovi, Lodevarlı Ammiel oğlu Makir ve Rogelim'den Gilatlı Barzillay ona yataklar, taslar, toprak kaplar getirdiler. Ayrıca Davut'la yanındakilerinin yemesi için buğday, arpa, un, kavrulmuş buğday, bakla, mercimek, bal, tereyağı, inek peyniri ve koyun da getirdiler. Halk kırda yorulmuştur, aç ve susuzdur diye düşünmüşlerdi.